Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte toka kutumu açacağız. Arkadaşlar aslında bu benim toka kutum değildi. Annem almış işte içine bir şeyler koyacak diye. Ben de anneme dedim ki anne bu benim toka kutum olabilir mi? Annem de izin verdi ve ben bunu toka kutum olarak kullanacağım. Hadi açmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben birinci sınıfa başlıyorum. Ve arkadaşlar benim tokalarım dağılıp dağılıp duruyordu. Böyle kayboluyordu, sürüyordu bir şey. Kayboluyordu işte. Ve birinci sınıfa başlayacağım için saçımı toplamam gerekecek. Bu yüzden tokalarımı kaybetmemem lazım. Ve şu an bile saçım haline bakın. Ve ben şimdi bunu açacağım. Evet, açtım ve şimdi içine sizinle birlikte tokalarımı koyacağım. İçinden kart çıktı. Ama almama gerek var mı? Yok mu? Alınmıyor arkadaşlar. Acaba böyle yaparsak düşer mi? Evet, kesinlikle alınmıyor. Aldım. Arkadaşlar içinden şöyle bir kart çıktı. Ve onu şimdi içine tokalarımı yerleştireceğim. İlk olarak size tokalarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak şöyle Elsa'lı bir tokam var. Bunu e, kutuma koyacağım. Şöyle kenara koyalım ilk. Ve şöyle lol bebekli bir tane tokam var. Şöyle. Ay. Lol bebekli arkadaşlar. Ve şöyle bir kurdelem var. Ay. Neydi adını unuttum. Ve işte şöyle arkadaşlar böyle bunun boncukları var. Bunu da böyle.
Ve böyle bir tane tokam var. Şunu da kenara koyalım. Ve böyle büyük bir tokamız var arkadaşlar bizim. Ve yine göstermiştim. Aynısı. Şunun aynısı arkadaşlar. Bakın aynı, aynı tokalar. Ve cırt cırtlı toka. Elsalı bir cırt cırtlı toka arkadaşlar. Şöyle kullanılıyor. Evet. Yine çıt çıtlı toka ama bu sefer pembe. Böyle açık pembe. Ve bu da Elsa'lıydı arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Yine bir çıt çıtlı toka. Şöyle desenleri var. Ve arkadaşlar benim kolyem. Kolyeme de geldik arkadaşlar. Bu nasıl kolye diyeceksiniz tabii ki de. Arkadaşlar bu böyle bir kolye. Bakın. Şöyle size yakından göstermek istiyorum. Kalbimiz var. Şöyle size yakından göstereceğim. Bir kalp ve böyle arkadaşlar. Bakın boynuma. İşte bu da benim kolyem. Kolyemde de tanıştım. Arkadaşlar sırada en sevdiğim şeyler. Arkadaşlar bunları ben yaptım. Nasıl biliyor musunuz? İlk olarak tokayı kestim. Boncuklar yerleştirdim ve bağladım. Ve bunu hem toka olarak hem de bileklik olarak kullanabilirsiniz. Ve ben birinci sınıfa başlayacağım. Bunları kullanmak istiyorum okula giderken. Ve yine aynısından bir kelebekle. Şu ortasında mor bir kelebek var ve sarı mor boncukları var. Ve kırmızı çiçekli. Arkadaşlar dediğim gibi onları ben yaptım. Şimdi yerleştirmeye başlayalım mı diyecektim. Az kalsın unutuyordum. Bu da tokalarım var yine içinde.
Ama bunlar azıcık dökülebilir toka. İçinde çıt çıtlı toka var. Şöyle göstereceğim. Ama bu çıt çıtlı tokalar. Bu arada arkadaşlar aynı çıt çıtlı toka olabilir. Şöyle mavi bir çıt çıtlı toka. Sarı bir çıt çıtlı toka ve pembe bonbonlu bir çıt çıtlı toka. Bakalım başka çıt çıtlı toka var mı içinde? Var arkadaşlar. Mor bir çıt çıtlı toka var. Bakayım başka. Yine mor bir çıt çıtlı toka var. Şöyle. Ve bakayım bunlar aynı mı? Evet arkadaşlar aynı çıt çıtlı toka. Bakın aynı. Ve bir toka daha. Ve gelelim şimdi asıl tokalarımıza. Arkadaşlar içine bakın, tam bin tane neredeyse. Bunların hepsi toka. Şöyle arkadaşlar tokalar minik minik lastik yerleştirelim. Çıt çıtlı tokalar. Ee, buraya sığmayacağı için şöyle koyalım çıt çıtlı tokaları. Evet arkadaşlar çıt çıtlı tokaları şöyle görmüş olduğumuz kutuda buraya koyduk. Başka neler var? Mesela böyle şeyler. Bunları da böyle koyabiliriz mesela. Şöyle göstereyim. Bunları da buraya koyduk. Başka neler var? Bunu ve bunu arkadaşlar, bunları lol bebekli olan ve tavşan. Aa, arkadaşlar bunun kulakları varmış. Tavşancığımızı, bunların arkası ve bunları şuraya ben koyacağım.
Şöyle göstereyim. Buradalar. Hatırlatayım, cırt cırtlı tokalar burada. Ve şöyle görüyorsunuz. La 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 la. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı tokayı şu kocaman yere koyacağım. Bunu da şu kocaman yere. Şu minik tokayı da kocaman yere koymadım arkadaşlar. Bunu kesinlikle oraya koyamam. Bunu şu minik yerlerden bir tanesine koydum. Buna, buna koydum. Ve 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 kolyemi şu büyük yere koydum. Ve bunları minik yere ve bunları minik yerlere koyacağım. Aa, sığmadılar. Şu kolyemi bir minik yerlere koymayı deniyorum. Şöyle. Bu da olmadı. O zaman kolyemi ve bunları şöyle koy. Evet arkadaşlar, sıra bunlarda. Bunları küçük tokalarıma, küçük yerlere yani koyabilirim. Evet arkadaşlar, benim muhtemelen daha tokam vardır. Ben o tokalarım kayıp oldu büyük ihtimalle. Ama bulursam ben bunları koyabilirim. Yere toka düştü arkadaşlar. Hop, tamam. Evet arkadaşlar. Şu an yeni toka kutumuza sizinle birlikte tokalarımı koyuyorum. Çok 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 toka.
Evet arkadaşlar, bu tokalarımız şöyle kırmızı, pembe, yeşil, turuncu ve sarı renklerdeler. Ve ben şimdi o tokalarımı koyuyorum. Aa, ben bunları renk renk koyayım arkadaşlar. Evet, neden bu daha önce aklıma gelmedi? Ben bunları renk renk koyabilirim. Pembe. Yeşilleri koyalım. Ha arkadaşlar, biliyor musunuz benim balığım var. Ve arkadaşlar size balıklarımı göstereceğim. Suları kirlendi. Evet arkadaşlar, balıklarının suları kirlendi azıcık. Bakın bunlar benim balıklarım. Ay arkadaşlar. Hadi biz yerleştirmeye devam edelim. Pembeyi pembeye, yeşil tokamızı yeşile, kırmızıyı kırmızıya, sarıyı sarıya, turuncuyu turuncuya. Arkadaşlar.
Turuncu. Evet arkadaşlar. Renklerine göre koyuyoruz. Arkadaşlar, yanlış rengi asla koymamaya çalışıyorum. Şu an sarıya bir yeşil kaçtı. Onu aldım. Evet arkadaşlar. Yeni tokamı beğendiniz mi? Yorumlara yazın eğer beğendiyseniz. Ve ben şu anda tokaları yerleştiriyorum.